Yeni yağışlı bir günden merhaba. Şu an geldik, dişçideyiz. Küçük bir operasyonum vardı benim. Tabii onları vloga dahil edemedim çünkü çok kötü bir durumdaydım. Hiçbir şekilde o şekilde konuşamıyordum yani açıkçası. Şimdi bu küçük işlemi hallettikten sonra yarın bayram, bugün bayram gecesi. Yarın full vlog almayı düşünüyorum. İnşallah. Herkese merhaba. Yeni bir bayram vloguna hazırız. Hadi başlayalım bakalım bayramımız nasıl geçiyor. Selam. <laughs> Merhaba. Merhaba. Hayırlı bayramlar. Evet, biz bugün ne yapıyoruz?
Bayram şekeri, bayramı geziyoruz, köyü dolaşıyoruz.
<laughs> Köyümüzü dolaşıyoruz.
Çocukluğumuzu yad ediyoruz canlar ciğerler.
Yaren bahane ama biz şahane.
Şahane.
<laughs> Yağmur yağsa da insanlar her şekilde dışarıda. Neyse, hafiften güneş geliyor ama bilmiyorum. Yani hava serin. Bayağı bir üşüyoruz açıkçası. Siparişimizi verdik, bekliyoruz. Yaren Hanım çok acıkmış. Ben bugün biraz geciktim onu almak için. Geciktiğimden dolayı da okulun bahçesinde beni biraz beklemiş. Bu da hiç hoşuna gitmemiş tabii.
Çünkü çok bekledim.
<laughs> Çok beklemiş. Şimdi önce Yaren'i okula bırakacağız. Sonra sizinle bir yere gideceğiz.
YouTube kanalım için. <laughs> Evet, şimdi okulun bahçesine geldim ama o kadar bir rüzgar var ki anlatılır gibi değil. Okulun bahçesindeyim. Bekliyorum Yaren Hanım okuldan çıkmasını. Çıkarsa alıp evimize geçeceğiz. Oh, rüzgarı görüyorsunuz. Sesim boğuk çıkabilir henüz mikrofonum olmadığından. Aslında çok güzel bir güneş de var ama aynı zamanda rüzgar da var. Ağrı ili böyle. Bizim mevsimimiz aslında her mevsimde biz soğuğu tadıyoruz maalesef. Bu bu şekilde ilerliyor. Bekliyoruz Yaren Hanım'dan çıkmasını. Markete geldik ama hiçbir şey alınamayacak durumda. Her şeyin fiyatları bayağı bir uçmuş görünüyor. Yine de bir şeyler alalım dedik. Herkese yeni yağışlı bir günden merhaba. Bugün biraz okula erken gelmiş bulunduk. Ama geç gelmekten iyidir. Güzel bir güne başlayalım. Siz de benimle beraber. Bugün yağmura tutulduk. Yaren'i okula bıraktık. Şimdi gidiyorum. Ama çok kötü yağmur yağıyor artık. Evet, bir dişçiye uğradık ve burada arkadaşım var. Bir çayını içelim, ondan sonra tekrardan gidip Yaren'i okuldan alacağız. Şiddetli bir derecede soğuk ve biz yine yollardayız.
Evimize gidiyoruz. Tabii donmadan eve varabilirsek. Mayıs ayında bu kadar soğuk, bilmiyorum, takdir ilahi. Şu havaya bakar mısınız? Yağdı yağacak. Yani bu kadar olur. Bakalım eve varabilecek miyiz?